Burada gençlerle ilgili işler yaparız. Bence orada da banklar vesaire çift taraflı masalar olabilir. Güzel bence burası ya. Çok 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 güzel olmuş bence yani. Burası iyi oldu. Bence okullar için de, okulların da kullanacağı bir yer oldu. Maçlarını yapsınlar, gündüz kullansınlar.
Ya park.
Şu anda Demetevler'deki gençlerimiz için yaptığımız halı sahanın incelemesini gerçekleştiriyoruz. Buradaki işlerimiz tamamlanmış durumda. İnşallah yakın bir zamanda gençlerimizin hizmetine açacağız burasını. Bu halı saha akşam vakitlerinde, okulun olmadığı dönemlerde mahallenin gençlerine hizmet ettiği gibi okul saatlerinde de hemen yanı başımızda bulunan okullarımıza, öğrencilerimize hizmet edecek bir sportif alan oldu aynı zamanda. Demetevler Halı Sahası gençlerimizin burada buluşacakları, sohbet edecekleri toplantı odaları ve derslikle birlikte hizmet verecek. Yakın bir zamanda inşallah Demetevler mahalle sakinlerimizle Demetevler halı sahasını buluşturacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.